Bugün bir basın açıklaması yapacaktık. Ancak basın açıklaması yapacağımız yeri sağ olsun polisler abluka altına aldılar. İşçi arkadaşlarımızı dışladılar. Kendileri şu anda basın açıklamasını sanırım kendilerine okuyacağız. Hepiniz dinleyin bari. Direne, direne kazanacağız. LİMTER İŞ Sendikası olarak sevgiyle selamlıyoruz. Bildiğiniz gibi milyonlarca emekçi geçinemiyor, barınamıyor. Çalışmış olduğu fabrikalarda, işletmelerde, tersanelerde haklarını alamıyor. Açlık sınırında yaşamaya devam ediyor. Bugün buradan tekrar ediyoruz, direnişte olan tüm işçi arkadaşlarımızı selamlıyoruz. Birleşen ve direnen işçiler kazanır diyoruz. Bildiğiniz gibi memleketin birçok yerinde işçi arkadaşlarımızın hakları gasp ediliyor. Sendikalı olduklarından dolayı işten atılıyor. Ücretlerinin arttırılmasını istediklerinden dolayı işten atılıyorlar. Ayrıca işçi arkadaşlarımızın ücretleri verilmiyor. Dolayısıyla depolardan tekstile, tekstilden madenlere, madenlerden inşaata hemen hemen çalışma yaşamının olmuş olduğu birçok yerde işçi arkadaşlarımızın hakları gasp ediliyor ve bu haklarını gasp edilen arkadaşlarımız ise şu anda direnişteler. Biz buradan dayanışmada bulunuyoruz. Bu direnişlerin büyütülmesini, bu direnişler bizim ortak direnişimizdir. İşçi sınıfının direnişidir. Orada kazanım, işçi arkadaşlarımızın direnişteki kazanımı aynı zamanda işçi sınıfının kazanımı olacağından dolayı biz buradan tersane işçileri olarak o direnişte olan arkadaşlarımıza buradan dayanışmada bulunuyoruz. Bu bir dayanışma eylemi yani.